Bugün Minecraft'ta güzel bir mod inceleyeceğiz. Ay, mod incelemeyeceğiz de değişik bir şeyler yapacağız işte. Abur zıvırlı şeyler yapacağız. Bu tarz videoların gelmesini istiyorsanız bu videoya 10.000 like atın. Şimdi arkadaşlar böyle bir şey yapacağız. Bunu da alalım. Vagon. Vagon suda yüzemiyor biliyorsunuz değil mi? Bakalım. Yüzebilecek mi? Bakalım şuna. Yüzemediğini ben de biliyorum. Ben bilmiyorum. Keşfedeceğim şimdi. Güzel bir mod inceliyoruz şu an. Bakın. Şöyle. Şuna binelim bir. Arkadaşlar buna bakılırsa bakın. Yani kendinize bakın arkadaşlar. Bu suda yüzemiyor mu? Yüzüyor. Evet arkadaşlar, boş verin şunu. Şimdi bir tane ev yapacağız. Ay, ev değil. Şey yapacağız. Buraya böyle bir yer yapacağız. Böyle. Uzun olmayacak. Devam edebiliriz inşallah arkadaşlar. Çünkü birazdan tersim var. Ters. Ters ters. Tersim var. O yüzden diye böyle bir gizli geçit yapalım. Benim videolarımı izlemeyi unutmayın. Benim videolarım çok eğlenceli geliyor. Böyle bir de Wither iskeletini buraya spamlayacağız. Wither iskeletinin de nasıl yapıldığını öğreteceğim. Sizi git sizi. Ben öğretmeden ne yapayım? Videoyu. Burada gizli geçit olduğunu kimse bilmeyecek arkadaşlar. Buraya böyle.
Buraya halı koyacağız ya. Dur set. Sonra bir yer yapacağız. Değişik sesler geliyor Minecraft. Buraya bir ev yapacağım. Hızlıcana yapıp geliyorum. Hızlıcana yapıp geliyorum arkadaşlar. Bye bye. Hemen hızlıcana geldim arkadaşlar. Evin eşyalarını aldık. Şuraya biraz büyütelim. Çünkü sadece fırın sığdı da. Tut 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 tut. Bu bölümde ev yaptık sadece. Diğer bölümlerde güzel şeyler yapabiliriz. Yani değişik şeyler yapacağız. Wither iskeletini bir yere spamlayacağız tabii ki de. Ama şuraya kendi yaşam alanımı bir kurayım. Dışarıya bayağı bir Wither iskeleti yapacağım. Bana kötü oldu değil mi arkadaşlar ya? Eşyalar. Böyle kötü oldu. Evet. Nasıl düzelt? Ha, bırakalım. Arkadaşlar envanterimiz böyle kaldı. Ya arkadaşlar bunu nasıl düzelteceğiz? Yorumları yazın ya. Harbiden ha. Boş ver. Wither iskelet. Buraya demir kapı koyalım da. Dışarıya wither iskeletlerini yapacağım. Buraya bir de merdiven koyalım. Yukarıyı da yapacağım balkonu. Buraya da böyle bundan koyalım. Böyle sonra şöyle yapacağız. Düğme alacağız arkadaşlar.
Ay arkadaşlar burayı kırmayın siz de ya. Benim gibi aynı yapmayın siz de. Allah çok kötü bir yanlışınız olur. Sadece bu tarafları kırırsınız isterseniz. Buraya böyle kocaman bir balkon yapabilirsiniz. Balkonunuzun kenarları kapalı olması gerekiyor. Yoksa Wither iskeleti gelebilir. Yani değil mi? Bir zahmet size bir fikir verek yani. Değil mi? Böyle koyalım şunu. Böyle evin içini birazcık aydınlatalım arkadaşlar. Şöyle buraya şeyleri koyalım. Çok güzel balkonumuz oldu. Şimdi dışarı Wither iskeletini. Alo baba. Vereyim mi Çınar abime? Arkadaşlar 2 dakika. Anneme telefon götürdüm. Özür dilerim geç kaldığım için. Ama bir şey olmaz bence ya. Değil mi arkadaşlar? Siz benim can dostumsunuz yani. Kalem elimde, yazmaz kalem. Yazmaz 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 kalem elimde, ya kalem. Yazmaz kalem elimde, yazmaz kalem. Yazmaz kalem elimde, yazmaz kalem elimde.
Evet arkadaşlar, şöyle. He. Evet arkadaşlar, şöyle bunları da alacağız. Birazdan dersim başlayacak. Çok az kaldı arkadaşlar. O yüzden size her şeyi göstereceğim. Videoyu durdurup bir daha başlatacağım. Dersim biter. İnşallah öyle bir şey şansım var. Öyle bir şansım vardır arkadaşlar. Yani değil mi? Evet, çıkıyoruz. Arkadaşlar balkonumuzu patlattılar. Arkadaşlar uyumamız gerekiyor. Yani değil mi arkadaşlar ya? Güvenliğimizi aldık, evimizi yaptık biz. Yani oyun çok kasıyor yani. Ve F5'ten bakalım. Arkadaşlar videoyu durdurmam gerekiyor. Sonraki videoya gelmek için bu videoya 10.000 like atın. Bak 10.000 like haberin olsun ha. Bak 10.000 like. Bu evde. Evet, tekrar geldik. Ve arkadaşlar oyun çok kasıyor. Arkadaşlar kesin ben bir videoma gireyim. Alt kat patlamış. Mısır Gölü. Arkadaşlar oyun çok kasıyor. Bunu izleyin lütfen. Ve bye bye.